Hoş geldiniz.
Benim kardeşim mi anne?
Evet.
Kardeşim mi?
Gördüm oğlum. Koy. Benim oğlum dolabımızı yerleştiriyor. Bu arada bunlar yıkanacak. Bu arada günaydın.
Anne mı?
Mozart, evet. Birisi piyano çalıyor. Evet. Sen de çalacaksın inşallah yakında. dört yaşına bir gel. Günaydın. Allah. <laughs> Çok iş var. Fırında böyle değişik bir tostumuz var. Onu bekliyorum. Çok acıktım. Bugün yeni bir vloga başladım. <laughs> Ee, aslında böyle bir niyetim yoktu. Uyurdum ben bugün muhtemelen ama Seda gelmedi. Dün de gelmedi. Hastaymış, sabah aradı eşi. Fırında olmuştur muhtemelen. Mutfağa, zaten mutfak, derin mutfak temizliği yapmam lazım. Demir evdeyken nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama şey aldım, bu e, V I P Ahmet saklama kaplarından aldım. Onları dolduracağım. Onlar yıkandı, kurudu falan. Onları düzenlerim herhalde bugün. Bir ortalığı toparlarım öyle üstten. Sonra da fırsat buldukça artık bilmiyorum Seda gelecek mi gelmeyecek mi hiçbir fikrim olmadığı için dolapların içine yavaş yavaş girerim. Yani bir gün bir içini, bir gün bir içini, bir gün bir, bir dolabı, bir gün bir dolabı ya da gece yaparım bu işi. Demir odasında da yapılacak işler var. Türlü ileri, ileri gidemiyorum yani. Kız alışveriş yaptık bu arada. Ee, onları da göstereceğim. Yıkayacağız onları zaten. Ufak birkaç eksiğimiz daha var. Onları da aldıktan sonra komple bir video çekmeyi düşünüyorum onunla ilgili. Öyle yani. Bugün beraberiz. Temizlik, yemek, bir şeyler bir şeyler yapacağız. Peynir atmayı unuttum. Şimdi kahvaltımı yaparım, mutfağı toplarım, salonu toplarım. Yatak odasının nevresimleri falan değişecek. Onları hallederim. Siler süpürürüm evi. Ondan sonra zaten kimsenin gelmesine ihtiyacım yok. Çamaşır yıkayacağım bir de. Çünkü Demir'in dudu kalmadı.
Bir kahve içip işlerime devam edeceğim. Çünkü uykum geliyor. Gerçekten çok uykum geliyor ve double Turkish coffee içiyorum. Gerçekten double yaptım. İnanılmaz uykum geliyor. Evet. Hiçbir şey yapamadım hala. Şimdi şey yapacağım. Ben buraya bir dolap yaptırmıştım bu arada. Gösterdim mi bilmiyorum. E, kulplarını değiştireceğim. Böyle çekmece yaptırdım. E, bunu ne için yaptırdım? Şunlar için yaptırdım. Bunlar için. Çünkü şöyle bir şey var. Hemen söyleyeyim. Bakliyatlarımı ben buraya koyuyorum. Burası buzdolabının yanında ve fırının yanında olduğu için en sıcak bölge mutfaktaki. Ee, ve genelde nedense yaparken <coughs> mimarlar zannetmiyorum bunu mutlaka düşünüyordur ama müteahhitler yapıyorken mesela eşim de müteahhit olduğu için oradan biliyorum, kendi çiziyor mutfağı filan, planını, <laughs> projesini. Ee, birçoğu bunu düşünemiyor. Buzdolabının yanına, çünkü buzdolabı ne kadar soğuk bir şey olsa da dışı sıcak motor çalıştığı için fırının arasına böyle ya da fırının direkt yanına, buzdolabı olmak zorunda değil, fırının da direkt yanına bakliyat dolabı yapıyorlar. Evet. Ha, ne diyordum? İşte bu genellikle erzak dolaplarını, böyle kiler dolaplarını genellikle ya fırının yanına yapıyorlar ya buzdolabının yanına yapıyorlar falan böyle. Yani mutfağın en sıcak bölgesine yapıyorlar. E doğal olarak kurtlanıyor. Benimkiler de burada kurtlanmadı <laughs> henüz. İçinde defne yaprağı var ama hani bu sıcağa da maruz kalsın istemiyorum. O yüzden bir de bunlar bana yetmiyor bu kutular. Ve bu kutuları ben sanıyorum e, Carrefour'dan almıştım. Ne oldu oğlum?
Artık gelmiyor.
Hayır. Seda ablamla konuştum. Dedi ki pandanın abisini o bir yere koydu. Fırında yemek pişiriyordu dedi. Fırın nerede Demir? Ee, bunlar yetmiyor. Hepsi de aynı olsun istediğim için. Ee, bir de böyle kapakları falan birçoğunun kırıldı. Şey, şuradan çatladılar falan. O yüzden hepsi bir olsun diye e, diğerlerinden aldım. Ve bunları buraya koymak istemediğim için buraya ekstra bir dolap yaptırdım. Çekmece. Zaten boş yerim de vardı. Öyle yani. Onları yapacağız ama onları herhalde başka bir gün yaparım. Bugün yapamam çünkü bugün evin işi çok var. Seda muhtemelen yarın da gelemiyor.
Yarın da gelemediği için ben bugün evin işlerini bitiririm. Yarın bu işlere girişirim muhtemelen. Ama şimdi onları bir ortadan kaldıracağım. Hepsinin kapaklarını takacağım. Hatta takayım. Başlayayım. Bunları bir kaldırayım. Sonra zaten bunları beraber dolduracağız. Bakalım artacak mı, yetecek mi? Ben bu arada otuzlusunu aldım galiba. otuzlu mu otuz altılı mı acaba? İşte neyse. En büyük setini aldım. Yetmezse gene alacağım. Zaten bunlar parça parça da satılıyor. Şimdiye kadar vakumlarında bir sıkıntı yok gibi. Ama bildiğim kadarıyla makineye atılmıyormuş. O yüzden bunları Seda evde yıkamıştı. Düzen yani. Ben birazcık aslında düzen manyağıyım. Ama o düzeni bir türlü sağlayamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. Çünkü son zamanlarda açıkçası şöyle söyleyeyim. Ben galiba çözdüm bu işi. Bir yardımcım olduğu zaman evde hiçbir şey yapmıyorum. Böyle yapma yapmaya da hamlıyorum sanki. Bunlar pis hala. İki gün anneannem dedim ya, bunlar böyle dışarıdaydı. Toz, tozlanmış herhalde. Öyle yani bayağı işimiz var. Kızın odasını yapıyoruz da onda boyası badanası yapılacak falan filan. Ah, bir sürü iş var. Gerçekten bir sürü iş var. Hani hiç abartmıyorum. Bunların hepsini yapmam lazım doğuma kadar. Evet, buraları topladım. Ee, süpürge açacağım için salonda topluyorum. Yerde bir şey kalmasın ki. Tek hamlede süpüreyim. Bu arada çok dağınık gösteren bir şey var eve. Heh, su ve süt istemiştim. Çıkarttım onu. Hay annene, hay annene. Şu evi göstereyim size. Aa, Emir kartını unutmuş, cüzdanını unutmuş. Neyse. Bakın burası ne kadar dağınık duruyor. Çünkü ben puzzle'a düştüm. Puzzle yapıyorum. Da bunları galiba yapamayacağım. Bunu bitiremeyeceğim yani. Şunu bitirdim. İki günde mi, üç günde mi bitirdim. Bunu da şeyini süreceğim. Puzzle fix'ini süreceğim ama şurada sırada bekleyen var. Ama daha bunu bitiremedim. Bunlar böyle dağınık duruyor o yüzden masada. Şimdi bunları bir toparlayacağım. Emir iki gün evde yalnız kaldığı için burada böyle kıyafetler, bir şeyler, bir şeyler.
Ben Yemek yedi ama.
Acıkmış, yine acıkmış. Demir'i gösteremiyorum, çıplak çünkü. Şimdi dünkü videom yarım kaldı. Büyük ihtimal bunu <laughs> eklerim. Dün ne yaptık? Demir'le beraber parka gittik birazcık. Bisiklet sürdü falan, böyle bir yorulsun istedim. Ondan sonra eve geldim, hiçbir şey yapamadım. Ee, gerçekten şunu fark ettim. Evde yardımcım olduğu zaman ben evden elimi ayağımı çekiyorum. Ve full sadece mutfakla ilgileniyorum. Yani mutfakla da ilgilenmiyorum aslında. Sadece yemek yapıyorum. Onu bile yaparken aşırı üşeniyorum. Şunu fark ettim ki galiba yardımcısız ben daha işlevsel bir insan oluyorum. Neyse, bir şey değiştirmeyecek. Ee, illa bir yardıma ihtiyaç duyacağım ama şimdi tekrar e, mutfakta yapılacak işlerim var. Onları yapacağım. Beraber bir mutfak temizliği yapacağız. Böyle ufak ufak. Bu arada hamile olduğum için gerçekten bütün bir günümü, bütün enerjimi bu işe veremeyeceğim. Eminim, çünkü çok çabuk yoruluyorum. Zaten bir de üşengeçlik hali söz konusu. Bir de zaten aklımda kafamda daha başka şeyler var. Kızın odasıyla ilgili yapmak istediğim şeyler var. Demir'in odasını düzenleyeceğim şeyler var. Bazı eksik gelmeyen şeyler var. İşte mesela gardıropların askı borusunun gelmesini bekliyorum. Ondan sonra daha Demir'in bebeklik unisex olan kıyafetlerini de çıkarıp hazırlayacağım. Kızın diğer kıyafetleriyle beraber yıkanacak, ütülenecek. Artık yavaş yavaş hastane çantasını ve odasını hazırlamaya koyulacağım. Banyo, benim makyaj malzemelerim, bakım şeylerim, ıvır zıvırlarım. Hepsi banyoda böyle abuk subuk bir şekilde. Fırçalarım leş gibi. Bir banyoda bir temizlik yapmam lazım. Makyaj masam yok biliyorsunuz bu evde. Gerek duymadım. Zaten Demir e, içinden geçtiği için ortalıkta da bir şey bırakmak istemiyorum. O yüzden her şeyim banyoda. Banyoyu da e, çok aktif bir şekilde banyoda da makyaj falan da yapmadığım için son zamanlarda her şeyim karma karışık ve hiçbir şeyle ilgili değilim açıkçası. İlgili olmayınca da ne oluyor? Böyle her şey batıyor. Çok enteresan. Size birkaç bir şey de mutfakta göstereceğim. Sürekli böyle gözüme batan ama hani bunu yapmışken komple girerim diye düşünüp hiç elime süremediğim bazı yerler var. Göstereceğim ne kadar dağınık ve ne kadar pis olduğunu belki de. Hatta pistir yani, tozlanmıştır illaki. Sürekli kullandığımız bir yer bile olsa e, uzun süredir o şekilde dağınık duruyor. Göstereceğim birazdan. İlaçların falan olduğu kısmı. E, şimdi ufaktan bir yerden başlamak istedim. Artık bu vlog olur, tek bir video olur bilemiyorum. E, çünkü bir de şey, şu bahanem de çok var. Tek bir video çekeceğim, tek bir video yapacağım demekten e, bir türlü girişemiyorum bu işlere. E, zaten mesela Demir de evde şu an beni çok bölecek, çok yarım kalacak işlerim.
Ee, Seda yok hala çünkü. O yüzden e, yavaş yavaş ya bugün atıyorum bir dolabı yaparım, yarın öbür dolabı yaparım gibi gibi yaptıkça da çekerim artık. Bilmiyorum. Video çok da uzun olursa da ikiye bölerim, üçe bölerim. Bir şekilde hallederiz. Göstereyim şimdi şu dağınıklığı size. Burada bakın ilaçlar falan var. Bunlar bir ayıklanacak, bir düzenlenecek. Sürekli günlük kullandıklarımız da var. Kullanmadıklarımız da var. Bu ilaçların bir kısmı da şu aşağıdaki çekmecede. Bu çekmecede ilaç dışında başka şeyler de var. Mesela e, süt sağma makinesinin şeyi var. Bunları falan bir çıkartırım, düzenlerim, ayıklarım. Bunlar çünkü kullanılacak tekrar. Şurada yine ilaçlar falan olması lazım. Yani şu dolabı kullanamıyorum ben çünkü her şey buraya tepelemişim. Demir buraya az önce şey sıktı ya. Mesela bu çekmece falan düzenlenecek. Bunlar başka bir yere geçecek. Buraya farklı bir şeyler koyacağım. Ee, şimdi bakliyatları kutulamaya başlayacağım. Yeni kutularına koyacağım biliyorsunuz. İlk buradan başlarım muhtemelen. Yani şurada bir dağınıklık bir şeyler var. Buralarda var. Şuralarda var. Mesela dezenfektanlar vesaire burada. Çünkü girişe hala bir tane şuraya bir bir şey yapacağız. Dresuar gibi bir şey koyacağız. Şu aradakini koysam sığar mı acaba? Buraya bir ayna bir şey. E, dezenfektanları falan buraya koymuşum. Video çekiyorum oğlum. Buralar falan düzenlenecek yani. Hep böyle bir sürü bir şey var. Şurası düzenlenecek. Bakın ekmek falan filan hep her şey buraya tıkıyoruz. Onun dışında başka şu çekmeceler düzenlenecek ve temizlenecek. Tekrar yıkayacağım bunları. Yani çok karma karışık, bunları hep düzenleyeceğim. Buralar mesela bak düzenlenecek. Mesela bak bu elma sirkesi bitmiş. Şunun dibini bir şeyin içine koyayım. Salataya falan koyayım. Bitsin ve şey yapalım bir şeyi. Buralar düzenlenecek. İşte yeni aldığım şu baharatlıkların içine koyacağım bazı şeyleri. Yukarıda var bir şeyler. Burası karma karışık, dağınık ve mesela pislik içinde. Pislik içinde değil mi? Kırıntılar mırıntılar dökülmüş. Yukarıda neler var bilmiyorum. İşte yarım bir nohut var falan. Bunları hep kaplara falan koyacağım. Şuraya bakın mesela. Burası da çok aşırı karışık.
Buraları hep bir, bir seferde el atmayı istediğim için hep böyle kalıyor ve bu karışıklıkta ben yemek yapmak daha istemiyorum. Mesela şurasının üstü düzenlenecek. Bu tost makinesini buradan kaldıracağım. Burayı daha ferahlatacağım. Buraya işte içecek makinelerini falan koyacağım. Kahve makinesini, işte meyve sıkacağını falan koyacağım. Burası sırf kahveyle ilgili bir bölüm olacak. Şuraya bir raf gelecek. Unutmuştum Mehmet Usta. Bunun üstüne işte bir şeyler koyacağım falan filan. Buranın apliği gelecek. Bu duvar boyanacak. Hani bir sürü yapılacak iş var. Buraya hatta bir tane dolap koyup televizyonu buraya koyabilirim. Yapılacak bir sürü iş var. Mesela bakın şurada da yani dağınıklığımı gösteriyorum resmen. Şu, şurası düzenlenecek. Burayı zaten çektim az önce. Yani tonla işim var aslında. Ve bunları ben normalde hamile olmasam ve böyle hani ev işlerine böyle kendimi adadığım bir dönemde olsam bir günde hallederim. Ama kasmayacağım, sıkmayacağım kendimi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş bunları yapacağım. Çünkü olmuyor yani, hevesim kalmıyor mutfağa karşı. Böyle dağınıklık, yamukluk, yumukluk gördüğüm zaman, pislik, kirli, kırıntı bir şey gördüğüm zaman ben deliriyorum yani zaten. Pirinç. Burada tam bir kiloluk bakliyatlar şu bir, bir nokta iki litrelik şeylere tam sığıyor. Pirinçle benim pirinç ve unum şu cam şeylerde kalacak. Bunlar da. Bunlar da kalacak. Tam sığdı, süper. Bu da ay çekirdeği işi.
Tel şehriyem var, değil mi? Bunu koyalım. Evet, bunu verebilirim. Aa, tam olmuş bu. Oğlum! Patlatacağım birazdan. İşte bunları doldurdum ya. Çünkü boş boş dursun istemedim. Ee, işte son hali budur. Onları böyle üst üste koydum orada küçükleri. Mecburen. Çünkü sığmadılar. Belki küçükleri kaldırırım şu üst kısma. Yalnız bu öne mi geliyor? Yemeğe gittik geldik biz. Mutfağa devam. Demir içeride babasıyla zaten. Biz şimdi yemekten geldikten sonra arkadaşlarımıza gittik. O yüzden hiçbir şey yapamadım yine. Bir bulaşıkları yerleştirdim, makineyi falan. Bu çekmeceyi hallettik biliyorsunuz, baharatlıkları. Şimdi şu şurayı komple temizleyeceğim ve buradan böyle kaldırılacaklar falan var. Burayı halledeceğim. Sileceğim. Sonra ocağın üstündeki üst dolaplara geçeceğiz.
Bu tarafa geçiyoruz. Üstümü tekrar değiştirdim. Çünkü rahat edemiyorum öyle. Şimdi bu tarafı indireceğim. Temizleyeceğim. Kaldıracağım. Sonra öteki tarafa geçeceğiz. Burası tamam. Böyle burası azaldı bayağı ama. Şimdi gelelim bu tarafa. Burası biraz daha sıkıntılı. Ama halledeceğiz. Şimdi e, böylece temizledim, yerleştirdim. Mesela kuş üzümüm var, onu dolduracağım. E, pul biberim var, onu dolduracağım. İşte ne varsa onu dolduracağım yarımları. Çok güzel durmuyor mu renkli renkli? Benim şarj bitiyor. Biraz ben temizliğe devam edeyim. Kamerayı da şarja takayım. Neler yaptım zaten gösteririm. Evet, kamera şarjdayken ne yaptım? Burayı zaten biliyorsunuz. Burayı doldurdum. Buraya daha az kullandığım bazılarını falan koydum. Şu an çok şey yapmadım ama en çok kullandıklarıma göre onlar zaten zamanla şekillenecek. Arkada daha büyük kavanozlarda baharatlar var.
Burası çay kahve stok köşesi, işte kahvaltılık bir şeyler. Ee, burada şeyler var. Çiğ badem yazıyor ama fındık o. Kuru yemişler falan var. Bunlara başka bir şey düşüneceğim ama şimdilik burada. Ee, şuraya raf geldiği zaman, buraya raf geldiği zaman buraya güzel kavanozları koyacağım şeyleri. Aslında bayağı yer açıldı bir de yani. Şurayı düzelttim. Buraya da ağzı açılmış kuru yemişler. Ee, pardon, hiç açılmamış kuru yemişler. Ağzı açık bazı şeyler var. Böyle bir şeylere sığmayan. Şimdi sıra geldi. Şuralara. Burada ne varsa makineye atacağım, yıkayacağım ve düzenleyeceğim. O yüzden düzenlerken çekerim. Ve burası. Bu iki çekmeceyi halledeceğim. Ondan sonra mutfağın diğer taraflarına geçeceğim. Çünkü zaten burası en sık kullandığımız yer. Burayı bir silip tekrar geri yerleştireceğim. Bunun çok bir esprisi yok. Burayı kamera şarjdayken yapacağım. Ve yan tarafı da, burayı da. Burada ekstra bir değişiklik olmayacak. Sadece ee, temizlenecek ve yerine koyulacak. Zaten her şeyi çok sık kullanıyorum. Hatta tencere yetmiyor bana. Tavam çok var ama tencerem yetmiyor. Tezgah üstünü en son sileceğim. Şuraları falan en son halledeceğim.
Burası evde yıkanacaklar. Buradakiler de. Buradakiler de. Tencereye sığdırabilirsem atarım makineye. Bunları makineden çıkarttım. İyice süzülsün diye koydum. Bunlar başka bir yerde kullanılacak. O yüzden bir dakika, onları da şöyle koyayım. Şimdi şurayı bir duş aldım. Dinlendim. Böyle yapacağız şimdi. Şu üst kısma koymayı düşünüyorum ilaçları. Ya da bunun üstüne demir yetişir mi? Bilmiyorum. Emir'in ve benim günlük benim vitaminlerim. Emir'in de ilaçları burada.